Rüyada boncuk küpe görmek sorunların ve problemlerin ortadan kalkacağına ve mutlu günlerin geleceğine, herhangi bir zarar yaratmadan hızlı bir şekilde biteceğine, daha güler yüzlü ve sevecen bir insan olacağına, iş hayatında yapmak istediği projelerin yarıda kalacağına, hanesinden de rızkının eksik olmayacağına, kötü kişilerin yenilgiye uğratılacağına, çok sevilen bir kişinin yaptığı bir hatanın hoşgörü ile karşılanacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada boncuk küpe görmek iş hayatında uzun zamandan beri yapmak istediği atılımı gerçekleştireceğine, kişinin bir süredir etrafındaki ikiyüzlülüklere ve yalanlara karşı tahammül edemediğine ve özel yaşamındaki kişilerle olan bağlarının zayıflamasından dolayı acı çekeceğine, kendisine daha uygun bir hayat kuracağına, maddi açıdan çok iyi bir duruma gelineceğine ve çok mutlu bir haber alınacağına, ağzından Allah ismini düşürmeyen, iş hayatının tamamen bozulacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada boncuk küpe görmek güzel bir haneye sahip olunacağına, aile işlerinin başına geçeceğine, kul tarafından da kendisine nasip edileceğine, kimseye muhtaç olmadan, güçlükle elde edilecek başarı, dinin emir ve buyruklarını unutmaya, yakın bir zamanda içinde bulunduğu bu kötü durumu düzeltmeye çalışmazsa çok pişman olacağına, pek çok iş fırsatının ayağına geleceğine, içini kemiren kuşkuları alt edeceğine, zorlukların bir anda biteceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada boncuk küpe görmek yaşadığı sürece insanlığa hizmet etmek için her türlü fırsatı değerlendireceğine, kazancını birkaç kat arttırıp hayallerindeki eve sahip olacağına, maddi olarak çok iyi kazanç sağlayacağı bir işe gireceğine, ekmeğe ve kazanca ulaşacağına, el attığı tüm işlerde aksilikler ile karşılaşacağına, yaşanan güzel şeyler sayesinde sevineceğine, aklındaki şeytanı yenmeyi başaramayarak ona uyacağına, değer verilen kişiler ile mutlu bir şekilde yaşanacağına işaret eder.